Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. Ee, bugün yine yirmi beş Mayıs, yine Meteora'dayım. Çünkü neden diyeceksiniz, dünkü motosiklet olayından dolayı belimde bir ağrı var. Ee, eczaneden ağrı kesici falan aldım. Yanımda da vardı. Bir krem falan sürdüm. Ee, bugün yani iyi hissetmediğim için burada kalmayı uygun gördüm. Çünkü üç yüz elli dört yüz kilometre Atina'ya yolum var. Yol durumunu bilmiyorum. O nedenle yani ne olur ne biter diye yarınki durumuma bakıp büyük ihtimalle yola çıkarım diye düşünüyorum. Ee, şimdi bugün de buradayım. Ee, çok dün farklı bir yerde kaldım. Tek kişilik odada. Bugün yine hostel'da kalacağım. Taş ev, inanılmaz güzel bir hostel var. Görselleri harikaydı. Ee, Booking'den baktım. Fiyatı da uygun. Ee, on altı euro. Ee, orada kalacağım bugün. Bugün size böyle ufak tefek, e, videolar çekeceğim. YouTube kanalına her gün video ekleyeceğimi söylediğim için bugün de öyle, e, Meteora ile ilgili ufak tefek, e, daha önceki videoda görmediğiniz yerleri çekmeye çalışacağım. E, seyahatim böyle. Yarın Atina'ya doğru, e, yola çıkmayı planlıyorum. Şu an için belimin ağrısı dışında problem yok. E, yürüyünce ağrı hafifliyor ama oturunca, e, bir tık daha ağrıda artış oluyor belimde. E, ama şu an <laughs> oturuyorum çünkü çok yoruldum, dolaştım biraz. E, şimdi bir çay içeceğim. Burada bir çay olan bir yer vardı işte, çay içeceğim. E, ondan sonra ufak tefek videolarla yine Meteora'yı ve kaldığım o taş, e, hostel'ı size göstereceğim. E, yine ilerleyen dakikalarda <laughs> görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çayım geldi. Bir sallama çay. Yanına böyle üç paket bal ve böyle dört tane atıştırmalık kurabiye ile birlikte bu çay, e, üç euro, e, e, yani hesaplı. Balları, bisküvileri, <laughs> çayı düşünürseniz hesaplı üç euro. Şimdi çayımı içeceğim ve tam merkezdeyim. Şöyle göstereyim. Evet, e, dağları görüyorsunuz. Zaten şu binanın, e, önünde ilk olarak, e, Meteora'ya geldiğimde yayın yapmıştım. Böyle, e, geniş alalım burayı şöyle. Evet, burası Meteora'nın meydanı. Meydanda oturuyorum. Dağlara karşı çayımı içeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, belim ağrıyor <laughs> demiştim ya. E, bu arkadaki eczaneden almıştım kremimi. E, yani navigasyonda gezerken eczaneyi gördüm. E, şimdi de size kaldığım yeri bir göstereyim. Kamerayı arka tarafa aldığım zaman da, e, bu taş hostel'da kalıyorum. Gerçekten çok güzel. Manzarası da çok güzel. Yani balkonların hepsinden şöyle Dağ manzarası, o kayalıkları filan e, görüyorsunuz. Burası gerçekten e, çok güzel bir yer. Hoşuma gitti. Oldukça da temiz. E, işte bu gece burada kalacağım. Hatta e, şu çiçek olan şu oda mı? Evet, o oda benim odam. Orada kalacağım. Böyle çarşıya yaklaşık iki yüz metre uzaklıktayım. Burası da eczane. Evet. Yine çay kahve içelim. Devam edelim. Biraz dinlenelim. Sonra gelip dinleneceğim. Evet. Ee, dağların üstüne kurulmuş bir manastır sanırım. Şöyle yakınlaştırıyorum. iPhone'un yakınlaştırması biraz titreyerek oluyor. Gördüğünüz gibi nerede? Çok ilginç. Bu dağların üstünde buna benzer çok yapı. Evet arkadaşlar, şu kaya parçasını görüyorsunuz. Elle koyulmuş gibi. Her an düşmeye müsait gibi duruyor. İlk geldiğim günden beri o kaya parçası dikkatimi çekiyor. Yani umarım düşmez. Çok eğreti durmuyor mu sizce de? Şu an bulunduğumuz bölge ise e, kafelerin, barların, fast foodların bol olduğu bir bölge. Görüyorsunuz, e, dağlar size görsel olarak bir şölen sunuyor. Böyle, yani burası şehrin merkezi diyebiliriz. Arkadaşlar, burada dikkatimi çeken bazı konular var. Oldukça fazla motosiklet var burada. Hem yurt içinden, yani Yunanistan'da, hem bu bölgede hem de yurt dışından gelen birçok motosiklet var. Ve motosikletlerin tamamı, bisikletler de dahil, böyle ortalarda duruyor. E, kilitsiz olanları da çok gördüm. E, insanlar e, hesap öderken bildiğiniz çantasını veya ne bileyim telefonunu masada bırakıp içeriye girip hesap ödüyor. Yani böyle bir durum var burada. Bu da sanırım yani hırsızlığın çok azaldığını gösteriyor bana. Damak lezzetlerinden bahsedeyim. Bize çok benziyor. Şöyle e, poğaçalar, börekler. Ben buradan aldım peynirli bir börek. Yani şeye benzeyen. Bizim su böreğinin biraz daha sertini düşünün. Çok yani bildiğiniz Türkiye'de yiyor, bir börekçiden alıp yiyormuşum gibi. Yani lezzetler çok farklı ve böyle gördüğünüz şekilde kafelerde oldukça fazla, çok da kahve tüketiyorlar. Evet, böyle bir hediyelik eşya satan iş yerine girdik. Böyle e, Kıbrıs'a, Kıbrıs nereden çıktı ya? En son Kıbrıs'ta girmiştim ya. Böyle e, Yunanistan'a ait figürlerin olduğu ürünler var burada.
Vazolar. Fiyatlar euro. Kaseler var. Hediyelik. Fiyatları görüyorsunuz. Şöyle bardaklar. Her şeyin üstünde fiyat var. Şöyle tablolar var. Burada rakılar var. Ee, Uzo biliyorsunuz şöyle on üç doksan, on altı doksandan on üç doksana düşmüş Uzo rakılar. Şöyle Uzo'nun küçükleri var. iki buçuk euro. Şöyle farklı şişelerde olanı var. Böyle. Şöyle şaraplar var dört doksan. Çantalar var. Burası Meteora. Met-, Meteora'ya tanıtımını yapan yerler var. Böyle. Gayet güzel ürünler var burada. Fiyatlar böyle. Birçok dükkan kapalı. Bunun nedeni de, yani tabii ki açık olanlar var. Nedeni ise e, siesta. Biliyorsunuz Yunanlılar için siesta çok önemli. Bakın dükkanlar böyle kapalı. Çünkü e, öğlen uykusu denilen bir dinlenme yöntemleri var ve o saatte iş yerlerini kapatıyorlar. Bildiğiniz dinleniyorlar. Bakın takı mağazası turistik yerde kapalı. Birçok iş yeri kapalı. Marketler açık mesela. Karşıda da bakın kapalı. Şöyle yaklaştırayım. Bir giyim mağazası kapalı. Kafeler böyle bazı yerler açık ama çoğu yerler kapatıyor. Bu Yunanistanlıların, Yunanların adetiymiş. Evet, yine bir hediyelik eşya dükkanı görüyorsunuz. Yine kapı kapalı. Evet, burada mesela e, outdoor ürünler satan, çakı satan bir yer var. Orası da kapalı. Evet, yine dağların üstüne kurulmuş bir yapı daha. Bu da farklı. Şu an dokuz x'e yaklaştırdığım için biraz titriyor. Uzaklaşalım bakalım nereden çekiyoruz. Evet, yapı burada.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, sanırım bu Meteora'daki e, son günüm. E, çünkü kendimi daha iyi hissediyorum. Biraz gezdim, birazcık dinlendim. E, yeni hostelımda. Gerçekten rahat bir yer. E, sevdim orayı. E, on altı euroya biliyorsunuz e, bir yatak kiralamıştım. E, şimdi e, yarın sabah on on bir civarı e, Meteora'dan çıkıp Atina'ya doğru gitmeyi planlıyorum. Bugün sizlere e, bir önceki videoda görmediğiniz yerleri, böyle şehir içinden çektiğim yerler, dağ üstündeki manastırlar, ne bileyim böyle eğriti duran kayalar falan filan, onları çektim. Ee, birazcık e, buranın halkı ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Genel anlamda buradaki insanlar çok rahat. Yani e, pek bir şeyi kafalarına takmıyorlar. Siesta saatine uyuyorlar. Dükkanlarını kapatıyorlar. Ee, öğlen yemeğinde rakı içiyorlar. Ee, yani mesai arasında. Yani problemsiz insanlar, sorunsuz insanlar ve güvenilir bir kent. Hiçbir problemle, böyle sorun teşkil edecek bir durumla karşılaşmadım ve gözlemlemedim. Ee, böyle buranın ufak bir kasaba olması, herkesin birbirini tanıyor olması nedeniyle de sanırım e, güvenli olmasını da beraberinde getiriyor. Şimdi buradan aktaracaklarım bu kadar. Ee, yol hikayelerimiz devam edecek. Ee, umarım yarın sabah hiçbir problem olmaz. Ee, sağlıklı, iyi bir şekilde uyanırım ve Atina'ya doğru yola çıkarız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.